Canını sıkan bir şeyi trip atmadan anlatmayı becerebiliyor musun?
Evet, becerebiliyorum.
Bana niye trip atıyorsun şu an? Sev...
Kolay sorular bunlar.
Sev... dinlemeyi öğren. Sevgilin sana iki saat geç mesaj atınca kimleydin diye sorar mısın?
Sorarım.
Sorar mısın?
Sorarım ama merak ederim çünkü. Derim ki hani bir sıkıntı mı var?
Sana sorsa ne yaparsın?
Güzelim sen böyle her şeyi soracak mısın?
Partnerin telefonuna şifre koyunca rahatsız olur musun?
Olmam.
Senin telefonda şifre var mı?
Var. Ama söylerim ben.
Şifreni.
Ha.
Vallahi mi?
Şöyle gibi oluyor mesela yemek siparişi veriyoruz. Al şey zaten biliyor, ben hiçbir zaman saklamam.
Sevgilin dışarıdayken görüntülü ara beni der misin?
İstemem.
Seni ararsa açar mısın görüntülü?
Ararsa neden açmayayım?
Partnerin arkadaşlarıyla üç gün tatile gitmek istiyor, ne yaparsın?
<laughs> Valla sevinirim. Hemen şey yaparım böyle. Oo hafta sonu Ozan bana gel PlayStation oynayalım. Yengen tatilde.
Sevgilin bir şey anlatırken eski sevgilisinin adını geçirdi. Ne yaparsın?
Böyle yaparım.